Yüreğim cız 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 cız, her gün ağlıyorum ya, üzülüyorum ya.
Biraz da köylülere hak verin ya.
Biz insan değil miyiz ya?
Biraz da köylülere
Maden yasasında benim faydam ne? Kârım ne?
Biraz da
Niye konuşuyor? Biraz da bize hak verin ya. Annemin babamın mezarını bırakmak istemiyorum.
Bırakmayacağız, bırakmayacağız. Hiçbir şey bırakmayacağız. Hiçbir şey.
Ben değilim. Terk etmeyeceğim burayı.
Bırakmıyoruz, bırakmıyoruz. Peşindeyiz toprağımızın. Tamam, sakin ol.
Annem babam. Annem babam.
Ya bir bakalım, bir bakalım.
Tamam ama çok Midem bulandı
Tamam. Tamam, tamam. Bir şey yok. Yemek
Yemedim yemek. 17 saattir 20 saattir yemek yemedim.
Bir açlık için bir şey yapar mısın?
Hemen alacağız, aşağı inelim bakalım.
Tamam.
Başka bir şey.
Bu toprak bizim.
Sessiz ol ki içeri girebilesin. Biraz yardımcı olabilir miyim?
Çok yoruldum artık. Her gün aynı şimdi sorun yaşamaktan.